El açması börek denince, akla gelen o efsanevi lezzet, tam da sofranıza yakışacak bir tarifle geliyor. Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Merhabalar Lezzet Pusulası takipçileri, bugün mutfağımızda kat kat ayrılan, üzeri nar gibi kızarmış, nefis bir ıspanaklı börek hazırlıyoruz. Hamurumuz için yoğurma kabına bir su bardağı ılık süt ve bir su bardağı ılık suyu alıyoruz. Unutmayın, sütün ve suyun ılık olması, maya aktivasyonu için kritik öneme sahip. Böylece hamurunuz daha hızlı ve puf puf kabarır. Üzerine birer tatlı kaşığı instant maya ve şeker ekleyip, spatula ile güzelce karıştırıyoruz. Şeker, mayanın besin kaynağıdır ve hızlıca aktive olmasını sağlar. Yarım çay bardağı sıvı yağ ekledikten sonra, azar azar önceden elediğimiz unu ve bir tatlı kaşığı tuzu ilave ediyoruz. Unu elemek, havalanmasını sağlayarak daha hafif bir hamur elde etmenize yardımcı olur. Yaklaşık beş su bardağı un kullanarak ele yapışmayan, orta sertlikte bir hamur yoğuracağız. Hamurunuzun kıvamı, yufkaların kolay açılması ve böreğinizin o muhteşem dokuyu alması için çok önemli. Yoğurduğumuz hamuru streç film ve bezle örterek oda sıcaklığında, ideal olarak kırk dakika kadar dinlenmeye bırakıyoruz. Mayalanma süreci, hamurun gluten yapısını geliştirerek esnekliğini artırır. Dinlenen hamuru tezgahta rulo yapıp, dokuz eşit parçaya bölüyoruz ve her birini beze haline getiriyoruz. Bezelerimizin eşit büyüklükte olması, böreklerinizin homojen pişmesini sağlar. Bezelerimizi tekrar streç filmle örterek dinlenmeye bırakırken, biz de lezzetli iç harcımızı hazırlıyoruz. yedi yüz elli gram ıspanağı bol suda yıkayıp süzdükten sonra doğruyoruz. Ispanağı çiğden kullanmak, besin değerini korumasının yanı sıra böreğe taze bir lezzet katıyor. Üzerine doğranmış iki adet kuru soğan, bir kase lor peyniri, yarım çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı tuz ve bir çay kaşığı pul biber ekleyerek elimizle iyice karıştırıyoruz. Soğanın çiğden eklenmesi, böreğe pişerken hafif bir aromatik tat katacaktır. Dinlenen bezelerden birini alıp altına ve üstüne hafifçe un serperek oklavayla açıyoruz. Hamurun dinlenmiş olması, gluten bağlarının gevşemesini sağlayarak yufkanızı zahmetsizce açmanıza olanak tanır. Açtığımız yufkanın her yerine yüz yirmi gram eritilmiş tereyağı ve bir çay bardağı sıvı yağ karışımından sürüyoruz. Bu yağ karışımı, böreğinizin kat kat ayrılmasını ve çıtır çıtır olmasını sağlayan temel sırdır. Ardından iç harcımızı serpiştirip, yufkayı oklavaya sarıyor, büzüştürüyor ve oklavayı çekip uç kısımlarını birleştiriyoruz. Hazırladığımız börekleri, yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyoruz. Tüm börekler hazır olduğunda tavada kalan yağ karışımına bir yumurta sarısı ekleyip karıştırıyor ve böreklerin üzerine sürüyoruz. Yumurta sarısı, böreğinizin üzeri nar gibi kızarırken, aynı zamanda parlak bir görünüm kazanmasını sağlar.
Önceden ısıtılmış yüz seksen derece alt üst ayardaki fırında, nar gibi kızarana kadar pişiriyoruz. Yıldız yıldız klinik uyarılar öpücük veren surat. Bu lezzetli ıspanaklı börek, doyurucu ve enerji verici olsa da, içeriğindeki un, yağ ve tuz miktarı nedeniyle bazı özel durumlar için dikkat gerektirir. Özellikle diyabet hastaları, kan şekerini hızlı yükseltebilecek beyaz un içeriğine dikkat etmeli ve porsiyon kontrolü yapmalıdır. Kalp rahatsızlığı veya yüksek tansiyonu olan bireylerin, böreğin içerdiği doymuş yağ, tereyağı ve sodyum tuz nedeniyle tüketim miktarını sınırlaması önemlidir. Ispanak, yüksek K vitamini içerdiği için, kan sulandırıcı ilaç kullanan kişilerin doktorlarına danışmaları tavsiye edilir. Ayrıca ıspanakta bulunan oksalatlar, böbrek taşı geçmişi olan kişiler için risk oluşturabilir. Bu durumda da porsiyon kontrolü veya doktor tavsiyesiyle tüketim uygun olacaktır. Unutmayın, her besini dengeli tüketmek sağlığınız için en iyi yaklaşımdır. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Lezzetle kalın, hayatınızda her zaman harika tatlar olsun.